Merhaba sevgili arkadaşlar. iki Haziran ve sekiz Haziran arası siz sevgili oğlaklar diyelim mi? Özellikle yükselen burcunuz oğlaksa astrolojideki anlatacağımız konular çok daha böyle yerli yerli yerinde olacak. Şimdi sevgili oğlaklar, sizi yöneten gezegen ne? Satürn. Satürn bu ara nerede? otuz bir Mart'ta Balık burcundan Koç burcuna geçti. Koç burcu sizin hangi evinizi kapsıyor? Aile yapınızı, evinizde geçen konuları, yapılanma, emlakınız, eviniz, aynı zamanda kemikleşmiş duygularınız. Hani vardır ya, ben bu huyumdan vazgeçmem, ben bu huyumu seviyorum, ben burada bu alışkanlığımı seviyorum dediğimiz alanlar vardır ya, kendimize böyle takındığımız takılarımız. İşte onlar bizim dördüncü evimizde. Şimdi orada bir Satürn var. Aynı zamanda Satürn'le birlikte Neptün var. Aynı zamanda Venüs var. Cumartesiye kadar aile içinde ve ailede yaşanan olayları şöyle bir ele alın bakalım sevgili oğlaklar. Nelerden vazgeçmek istiyorsunuz? Neyi düzeltmek istiyorsunuz? Hangi enerjiniz var? Çünkü Venüs de size bu konuda yardım ediyor. Çünkü aile içindeki konulara sevgiyle yaklaşıyorsunuz. Yapıcı bir şekilde yaklaşıyorsunuz. Sınırlı ve sorumlu ve sistem getirmek istiyorsunuz. Ve bu konuda da birazcık e, şeyden e, sabırdan geçiyorsunuz. Evet, sizin yaklaşımlarınız karşı taraf tarafından sabır kategorisinde algılanabilir. Lütfen dikkatli olun diyoruz. Bu arada cumartesi günü Venüs Boğa burcuna geçiyor. Sizin aşk ve sosyal evinizde ama aynı zamanda Kova'daki para evinizde bir Plüton retrosu var. Cumartesiden sonra ikinci ev ve beşinci ev karesi var. O karelerde, o dönemeçlerde lütfen dikkatli olalım. Enerjimizi biraz dikkatli kullanalım. Hani sosyalleşeceğiz, gezeceğiz, tozacağız diye böyle borç harç ya da kredi kartlarımıza yüklenmeyelim. Çünkü tam sekizinci evinde Mars orada sizi büyük bir zarara uğratabilir. Lütfen dikkatli olalım. Bu arada tabii ki sevgili oğlaklar, aynı zamanda yükselen oğlaklar, İkizler Burcu dediğimiz altıncı evinizde Jüpiter var. Orada Merkür var. Aynı zamanda Güneş var. Çok konuşuyorsunuz, çok iş yapmak istiyorsunuz. Enerjinizi her konuda kullanmaya çalışıyorsunuz. Haklısınız ve karşınızdaki insanları yoracak şekilde konuşuyorsunuz. Hatta bazı insanlarla fikir ayrıcalığına düşebilirsiniz. Ama lütfen ona da dikkat edin. İş yaptığınız insanlarla biraz mesafenizi koruyun. Fazla bilgi vermeyin. Dedikodulu ortamlardan lütfen kaçın. Bazı dedikodular size yaralayıcı olabilir. Hatta bazı dedikodular yüzünden kafanız bayağı bir karışabilir.
Evet, pazartesi günü Ay Aslan Burcu'nda, para eviniz çok güzel çalışacak ama yine de dikkat edin, duygusal para harcamak yok. Ve salı, çarşamba, özellikle salı ve çarşamba sosyalleşme alanınızda sınırlı sorumlu, güzel planlar yapın ama çok fazla coşmayın sevgili arkadaşlar. Özellikle de şunu hiç unutmayın. Özellikle de iş ilişkilerinizi, sosyal ilişkilerinizi doğru kullanmaya çalışın. Cumartesi, özellikle cumartesi günü e, toplumsal konularda çok başarılı olacaksınız. Pazar günü dikkatli olun. Pazar günü bazı sinsi insanlarla karşılaşabilirsiniz. Sizin düşüncelerinizi okumaya çalışabilirler. Hiç kimseye çok fazla yüz vermeyin diyoruz. Ve siz sevgili oğlaklara da güzel bir hafta diliyoruz.